Videomuza hoş geldiniz. Volkswagen'in yeni S U V modeli Tayron, yakın zamanda ülkemizde satışa çıktı. Tiguan'dan daha uzun, onun yedi kişilik versiyonu olarak tanımlayabileceğimiz Tayron, büyük S U V isteyenlerin ihtiyaç duyduğu hacmi sekiz yüz elli litrelik bagajıyla da karşılayacak gibi duruyor. Tayron, ülkemizde sadece bir nokta beş T S I motor ve D S G şanzıman seçeneğiyle sunuluyor. Tayron'un Life, Elegance ve R-Line olmak üzere üç donanım paketi var. Life donanım paketinde şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici, ısıtmalı ön koltuklar, park assist ve çok fonksiyonlu kamera gibi özellikler dikkat çekerken, Elegance donanımda ayrıca soğutmalı ve masajlı koltuklar, panoramik cam tavan ve anahtarsız giriş ve çalıştırma gibi özellikler dikkat çekiyor. R-Line donanım ise aracın görünüşünün daha sportif olmasını isteyen alıcılar için tasarlanmış jant, tampon ve iç eklentilerle geliyor. Tayron'un ülkemizdeki fiyatları ise şöyle. Life donanımı iki nokta üç milyon T L. Elegance donanımı iki nokta sekiz milyon. R-Line donanımı ise iki nokta doksan dokuz milyondan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.